Ben Emo.
Evet, ikimiz de aynı anda video çekiyoruz. Ne kadar mutlu.
Oh my anneannem. Bura ne? Ne diyor oğlum arkadaşlar, burada abone olup bir şey atmayı unutmayın.
Ölür, butter, sugar. Sugar, sugar nerede sugar? Burada sugar. Sugar, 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 sugar. Egg. Aa, iki tane e, bavul var. Bavul. Bana onu sokmanızı <laughs> rica ediyorum. <laughs> Lütfen bana onu sokma. <laughs> Ya gene mi çıktın aynı yerden?
Summer Summer Universe. Haritanın dışında da ne yapacağız?
Adam. <laughs>
Püşteri! İçeri gelemiyorsunuz hangi onun bunun evladı kapıyı kapadı. Ne diyorsun? Hı. Hmm, ne yapalım? Değil mi?
Şimdi bunlara on baked olduğu için baked yapacağız. E, Pekka. Niye?
Ben şimdi nasıl Watermanis'ten dolduruyorum abi?
Bekle bakayım.
Anam şey.
Aga suyu niye dolduruyorsun?
Ne- Neyle dolduruyorum?
Bak şu en alttaki F'ye basılı tut.
Aga ben şu an Popil sayaldı örnek. Popil. Ben
Lan benim hamurumu kim aldı benim?
ben almadım vallahi billahi gözünün babaannesiyim.
Ver, e, ver hamurumu. Hamurumu ver. Ama senin duvarların var.
Kırkız oğlu kırkız.
<laughs> Ver hamurumu.
Ben
Bir de ikisini de almış. Ben ona kadar uğraştım.
Floor ne la?
Backspace'e bas. Backspace'e bas.
Backstep atma abi.
Oe.
<laughs>
He tamam. Ulu aldık. Flour aldık. Ne diyor? Ye as. Ye as ne lan? Behle. Ye as ne? Onun bunun. Neyse. Allah adam Allah Allah tello tello can çekiyor.
Adam duvardan tello tello can çıktı.
Anne adam kayboldu. Summer Summer Universe. Gerisini bilmiyorum Universe.
Tüm videoları komik yapan Emo.
Abi. Anne.
Duvarda adam duvarda tello tello can çıktı.
Şimdi floor'dan sonra ne yapacağız?
Tello tello o dedi.
Ne diyor? Creating ne la? He. Şimdi floor'unu eline alma diyor. Just and mix. Onu nasıl yapacağım la?
Bilmem.
He, buradan fışkırttığım gibi yok olmuyormuş. Beni dövmesinler abi. Hackslendi. Şimdi elimizdekinin bir çenk olduğunu.
Blue, Butter. Butter yok bende. Butter'ı alacağım. Tamam şimdi Butter'ımızı aldık.
Oh my father is come.
Doğumuzu yapıyoruz. Doğumuzu. Nerede?
Beyler beyler, I am come back, I am come back. Ben şimdi bu elimdekini nasıl yesterd yapacağım? He oğlum. Sandım ki illa bu oyunu first person'da oynayacağız ya.
Şimdi bunu yapıyoruz.
Anneannem mi?
Boş. Senin yarın sınavın var. Çalıştın mı?
Ne?
Aslı.
Eymen bana senin kendi kamerandan çektiğin şeylere de at da video daha güzel olsun.
Çalışmadım.
Ya benim baburumu niye alıyorsun?
Abi. <laughs>
Ya iki oldu mu iki?
Vereceğim. <laughs> Sana nasıl veriyorum aga?
Verilmiyor.
Kurus of tart. Ne yapacağım ben? Kurus of tart.
İki oldu ya.
Abi bak <laughs> ne bileyim ya.
Bak gene birisi çalırsa döverim ha.
Envanterde boş boş. Beni dövme abi. Ne?
Yanmıyorsun Fuat abi.
Hmm.
What? Sonunda kendi tartlarımı alabildim. What?
Ben bu fışkırttığımı takdirde ne yapıyorum?
E şimdi ne oluyor? Sen bir şeye gerek Al şunu.
Yapıyorsun.
Gel bak. Oğlum ne yapacağım?
Ne bileyim, custom interact diyorum, enayinin tek çıktı bu.
Bu yatakta oraya girer, şunlar da.
Ne diyeyim abi, hold on tight mı diyeyim?
Ne diyeyim abi? Ne diyeyim?
Dombili dombili e e.
Manchester.
H G.
Baba, bugün benim masketlerim verilmedi.
Anne.
E, ama
Hmm. He.
Beyler bir şey soracağım da yes ne demek oluyor?
Birden böyle. Niye beni şöp şöpene şöpene
Şakışak.
konuşmayı unutmak istemiyorum.
Şakışak. Hmm.
burası, burası geçiyor. Daha sonra geçiyor.
He. Buraya geldim. He abicim. Ben şimdi eee ne yapmak istesem ben şimdi ekmek yapmak istiyorum.
Ben buraya çok
Ne yapayım abi?
Burası burası yatak odası yaparım.
Then head
Dog ne?
Burası
out
Where is dog?
lan odası.
to the small shelf
What is the dog bro?
beside mixing area.
Ha oğlum yes de varmış.
Dünyası.
Ben ne diyorum o ne?
Baba. Yatak odası. Oturma odası.
Niye? Hayır.
Bu ne oğlum?
Biz, biz toplandık bir boku yapmaya çalışıyor.
Benim tuvalette bir tek gördüğüm şey.
Aha, aha ilk kez. Heh, creating table. Aman Allah'ım ne yapıyorum ben? Ellerimde yamuk.
Mixing area and
Summer summer universe.
Bu karakter var.
parking.
Bu yoktu ama
Yok burası da değil.
bu karakterleri bize kendi kapatabilir.
Oo, elle hamur yoğurmaca. En sevdiğimden.
Var, var.
Aa, ne diyorsun oğlum?
Var, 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 var,
Hamur
Bu
var.
yoğurmaca.
area.
E altında ar artı işareti çıktı, ne yapacağım?
Belki diyorum adamla adam enayi gibi bana bakıyor, ne yapacağım?
Ha, burası.
Hey racing, bunu nerede racing yapacağız ama? Bolda hiçbir fışkırttığımın şeyini yapamıyoruz.
Yo, burası da değil. Ne vardı?
Burada hiçbir fışkı yapamıyoruz. E Hebele.
Gözlük taktı adam. Aga ben sansürlü konuşmuyorum ha. Ya ne ara?
He ben bunu alacağım. He. Burayı mı olacak?
Bir şeyler öğrenmeye çalışmaca.
Ne olacak? He, oha, what big yapmayı öğreniyorum. Emo'yla yemke yapmaca.
Ah! <laughs> Kafa.
Summer Summer Universe. What brick oldu, ne yapacağım?
Biraz geç oldu. E, iki. Ama neyse ne.
Abicim elime what bilmem neyi aldım.
Ben anlamadım ben bu oyunu.
Abicim şu
Ben başka oyuna mı geçsem? Ben hala da anlamadım.
kim, kim bizi bu oyuna soktu?
Ben.
Anneannemi istiyorum.
E adını C.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Adnan.
Slash slash <laughs> E A C iki N.
Delete me.
Aa.
He abicim beyler şimdi Kurus of Just ne işe yarıyor?
Slash E işeceğim beni. <laughs>
Abi Eymen dua dua et ki yani bu video okulda ifşa men, menisten olmasın he ona göre.
Ben niye bu kadar çok gülüyorum? Slash edajda iki iki L tamam. Adım şav ev kımıkı o bir mel. Yeter.
Arkadaşlar ne diyor orada? Ne, ne demiş? Dam wow abone ol yoksa öleceksin. Arkadaşlar öyle miymiş ya?
Ben şimdi elimde o buraya var. Ben bunu ne yapacağım oğlum? Oğlum bu, bu video ha, hangi hangi karakterle Mahmut izlesin?
Bir çıkalım. Bir çıkalım. Hadi bakalım. Buna bence buna şey, eski kurayı
Evet.
Bu bunun mu? Bu bunun mu? Bu da bunun mu? Hayır. Aa, bak.
Beyler üç, iki, bir, bam.
Hayır. Ayakkabı.
Şimdi çıkıyoruz.
Ne yapıyorsun? Ne yaptın şimdi?
Ben şimdi muffin nasıl yapacağız? İllegal muffin.
Bak çekiç.
Evet, babamın olmazsa olmaz var.
Tamam, bunlar burada yumurtlama sırasında.
Beyler bir şey diyeyim mi?
Babacığım altı.
Ben O B S'e hiç bakmadım.
De.
Defteri de fazla ziyan etme. Şey, statüyü ziyan etme bak.
O B S sadece uyarı vermiş.
Baba belki de belki not almak. Baba kareli olunca ne oluyor söyleyeyim mi? Bak çok kafam karışıyor yani. Buraya dünyayı çizeceğim, buraya sola. Baba çok şanslıyım çünkü burada solar şey var, yatak odası var.
Neyse beyler join olun. Dusty Trip ama daha iyisi.
Telefonları çok güzel.
Sanırım.
Bir ufak bir Ali Hayatımdan sonra
Oğlum bu Audacity boyununu bilmeyen karakterli Mahmut mu kalmadı?
sonrasında böyle oradan bir defter aldım. İşime yarar. Burada bir bant aldım.